Evet arkadaşlar, İki Utangaç kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün size hem Mariinsky Parkı'nı göstereceğiz hem de videonun içinde sorularınızı cevaplayacağız. Çok gelen sorular var bize. Onlardan size birkaçını cevaplamaya çalışacağız. Mariinsky Parkı Kiev'in gözdesi durumunda. Hem şehrin içinde hem şehre yakın hem de muazzam büyüklükte bir yeşil bir park. Buraya gelebilirsiniz. Burada çok güzel e, rahatlayabilirsiniz, gezebilirsiniz, kahve içebilirsiniz. E, çok da güzel bir video olacağından eminim. O zaman hadi videoya başlayalım. Şu an sayıyorum. Şu an yetmiş beş ya da yetmiş altı oldu. Tam gelemedim. Ama yüz elliye kadar yolu var bunun herhalde. yüz elli tane merdiven. Mariinski'ye gelecekseniz arkada Arsenal'in oradan gelin bence. Tam tersi yoldan gelin. Burada büyük bir merdiven şeyi var çünkü. yüz elli tane merdiven var yaklaşık. Pek iyi bir fikir olmayabilir. Bitirelim orayı biz bir. Şey yapalım, onun başında açarız videoyu. Evet, merdivenlerin sonuna geldik. Tam yüz elli dört tane merdiven basamağı saydım ben. yüz elli dört tane merdiven basamağı cidden bir yoruyor insanı. Arkadaşlık Tepesi'nden Mariinski'ye çıkan yoldan çıkacaksanız biraz yorulabilirsiniz. Onu özellikle söyleyeyim. Ama yol güzel. Ferah ferah geldik. Bugün tabii hava pek iyi değil. Onun da faydası var. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz gibi Mariinski'ye giden yol burası. Size Mariinski'nin içini göstermeye çalışacağız. Ee, burası çok güzel bir park. Kiev için çok önemli ve en güzel parklardan ve en büyük parklardan birisi. Umarız bu videoyu da beğenirsiniz. Şimdi size Mariinski'nin güzelliklerini göstermeye başlıyoruz. Evet, şu an arkamda Kiev'in en büyük kumbarası var. Size Kiev'in en büyük kumbarasını gösteriyorum. Arkamda görmüş olduğunuz kurbağa, bak şu arkamda görmüş olduğum kurbağa, onun içine gelip para atıyorsunuz ve bir dilek diliyorsunuz. Bunun gerçekleşeceğine inanıyorlar. Bunu da yapan insan çok burada. Ee, biz de yapmıştık daha önceden, videolarımızda var. Ee, onu da oradan görebilirsiniz. Bunu da yani belirtmek istiyorum. Hani buraya gelirsiniz, e, Mariinski'nin içine girerseniz bunu da bir deneyin deriz yani, en azından bir grivna atın, iki grivna atın. Bir farklılık yaratır. Belki gerçek olur. Ne bilirsiniz ki yani. Evet, şimdi de gezdik, tozduk, yorulduk ve boş durmayalım dedik. Bu zamanda da sizlerin sorularınızı cevaplayalım istedik. Sizden gelen çok sorular oluyor bize. Onların da birkaçını şimdi cevaplamaya çalışacağız.
Evet, o zaman ilk soruyla başlayalım.
Pandemi döneminde ülkeye giriş sıkıntılı mı? Maske takmak zorunlu mu?
Bu soru gerçekten çok geldi. Ee, ülkeye girişte bir sıkıntı yok şu anda. Hani ülkeye kendi e, pasaportunuzla ya da yeni Türk kimliğiyle girebiliyorsunuz. E, sadece bir fark var. E, ülkeye girerken, daha doğrusu gelmeden önce Covid testini, Covid e, sigortanızın olması lazım. Covid sigortasını yaptırmazsanız ülkeye giremiyorsunuz. Onu özellikle belirteyim. E, maske takmak konusunda da hani bir kısıtlama göremedik daha <laughs> doğrusu biz. Bir markete girerken ya marketlere girerken ya A V M'lere girerken, kapalı alanlara girerken maske takmak zorunlu. Ama hani clublardır, böyle turistik yerlerdir, teraslarda oturmaktır falan hiç maske takan görmedik yani biz. Ee, pek Türkiye gibi sokakta maske takmak zorunluluğu yok yani burada.
Bir diğer soru, clublar şu anda açık mı?
Clublar şu anda açık. Biz birkaç tane club'ın direktörüyle konuştuk, dedik yani clublarınız açık mı dedik, böyle insanlar geliyor mu diye sorduk. Ha, ilk başlarda yoktu, böyle kapalıydı ya da çok az insan gidiyordu. Ama şu anda tamamen açık durumda clublar ve bir sürü insan gidiyor. Daha iki gün önce falan işte bir arkadaşımız gitti. Dedik yani bir video at dedik, yani Forsaj'a gitmiş daha doğrusu. E, dedik Forsaj'dan bir küçük kesit at dedik ya, cidden çok kalabalıktı, böyle full yani her yer full. E, o konuda bir sıkıntınız olmasın yani, hani turist olarak gelip de ben evde kısılır kalır mıyım diye düşünmeyin. Clublar falan açık, maske takma zorunluluğu içeride yok. Sadece garsonlar takıyor. Ya buraya gelebilirseniz, hani gelirseniz clublara gidersiniz yani bir sıkıntı yok o konuda.
Bir diğer soru, koronadan dolayı ülkeye eğitim için gelmeye korkuyorum ve Rusçam yok, bir sıkıntı yaşar mıyım?
Şimdi bu sorunun cevabı da şöyle. Ee, Koronadan dolayı gelmekten korkan çok insan var. Evet, onu bize yazıyorlar. Instagram'da mesaj olarak yazıyorlar. Hani diyorlar ki böyle böyle ben gelmek istiyorum eğitim için ama yani oraya gelirsem ve hasta olursam ne yapacağım diyor. Yani oranın sağlık durumu iyi mi diye soruyorlar. Eğitimi e, tamam eğitim için geleceğim ama hani orada hasta olursam ben ne yapabilirim diyor yani. Hani Türkiye gibi mi diyor. Hasta olursam kendimi tedavi ettirebilir miyim diyor. Ya o konuda e, Ukrayna biraz geride açıkçası. Sağlık konusunda gerideler. E, ama hani bir şey de diyemeyiz o konuda, hani buraya gelen kişiler olacaktır ya da olmayacaktır diye diyemem. Yani diyemem. Hani diğer soruya gelirsek de Rusça konusunda da bir sıkıntı yaşamazsınız tabii ki de. Yani çünkü ilk yıl hazırlık okumak zorundasınız zaten. Hazırlığı okuyacaksınız. Ondan sonra biraz Rusça öğreneceksiniz. Yani buraya direkt Rusça bilerek gelmenize hiç gerek yok. Ha biz gelmeden biraz alfabeyi ezberledik. üç beş tane kelime öğrendik. Bize kolaylık sağladı. Hani gelecekseniz size de bir küçük bir tavsiye olsun. E, alfabeyi kesinlikle ezberleyin. Çok büyük kolaylık sağlar size.
Evet, o zaman artık soru gelsin.
Bakalım nasıl bir soru denk geldi bana.
Şimdi ilk soru, hiç dil bilmeden orada sizin gibi eğlenebilir miyiz? Yani kazıklanmadan.
Tabii ki eğlenebilirsiniz. Neden hani kazıklanasınız ki zaten? Hani illa bir, en azından çat pat da olsa konuşursanız bir şekilde eğlenirsiniz. İnsanlarla tanışabilirsiniz, kaynaşabilirsiniz. Bütün mekanlarda da hani gittiğinizde sizi bir kazıklamaya çalışmıyorlar. Hani zaten İngilizce bilmeniz de yeterli. Hani çat pat İngilizce konuşuyorsanız da burada hani bir şekilde iletişime geçersiniz. Çünkü garsonlar da hani çat pat biliyor zaten. Hani bir şekilde iletişime geçiyorsunuz. Ha burada eğlenmeye derseniz de eğlenebilirsiniz zaten. Hani insanlarla en kötü translate'le konuşarak da anlaşabilirsiniz. Gidersiniz clublarda eğlenirsiniz. Ne bileyim bara gidersiniz. Barda takılırsınız. Böyle parklarda gezebilirsiniz. Eğlenecek çok iyi yerler var. Dinlenebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kocaman bir parktayız mesela şu an. Hani o tamamen size kalmış. Ama hani dil bilmiyorum diye de eğlenmeyeceğim diye bir şey yok yani. Onu söylemem gerekiyor.
Şimdi sıradaki sorumuz da rehberlik tarzında hizmet veriyor musunuz veya yardımcı oluyor musunuz?
Evet arkadaşlar, yardımcı olmaya çalışıyoruz biz zaten. Hani daha öncesinde de gelen arkadaşlara yardımcı olmaya çalıştık. Rehberlik isteyenler de oldu. Onlara da yardımcı olmaya çalışıyoruz tabii ki. Yani biz hem gündüz gezilecek yerleri göstermeye çalışıyoruz. Parkları, müzeleri, ne bileyim gezebileceğiniz gençlerin toplandığı yerlere falan götürüyoruz. İnsanları gezdirmeye çalışıyoruz gelen arkadaşlarımızı. Daha sonra da eğer isterseniz gece kulüplerinde de size eşlik edebiliyoruz hani ortama giriş için. Başka ne denebilir hani. Tanışmanıza belki yardımcı olabiliriz. O tarz şeyler de yapıyoruz. Hani elimizden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Şimdi bize gelen en büyük sorulardan biri ve bizim de beraber cevaplamak istediğimiz soru, Ukrayna'ya gitmeye nasıl karar verdiniz ve neden Ukrayna?
Evet.
En çok bu soru geldi bize şimdiye kadar.
Evet.
Ne, ne nasıl cevap vermek istersin bu sorulara? Böyle aşırı bir yükseklikte, aşırı bir beş dakika olmayacak şekilde küçük bir özet geçmek istesen.
Neden Ukrayna? Küçük bir özet geçmek istersem, biz buraya daha öncesinde iki bin on altıda geldik. Yani buraya geldiğimizde bayağı gezdik, bir hafta görmediğimiz yer kalmadı neredeyse. Burayı gerçekten Kiev'i özellikle çok beğendik. Hani dedik ki tam yaşanacak yer. Ondan sonra zaten Türkiye'ye döndüğümüzde hani bir daha gidelim, bir daha gelelim.
Evet.
Birkaç kere daha geldik böyle tatil için. Daha sonra dedik ki biz neden Ukrayna'ya taşınmıyoruz?
Neden yani?
Neden okula orada devam etmiyoruz? Ondan sonra karar verdik zaten. Harekete geçtik. O araştırdığımız dönemlerde bir de hani kur farkı vardı. Dedik burada paramız biraz daha değerli. Oradan bir biraz daha şanslı oluruz zaten diye.
Aynen. Ucuza geçiniriz diye düşündük ama olmadı.
Evet, ucuza geçiniriz dedik ama son dönemde biliyorsunuz kurlar hani çok fazla arttığı için buradaki fiyatla fiyat farkı da artık kapanmaya başladı zaten.
Tavan. Bak gidiyor, bak artıyor.
Burada daha pahalı olmaya başladı hatta.
Evet.
O yüzden de Hani gelmek size kalmış ama önce bir tatile gelin derim ben yani.
Bence de.
Bir görün.
E, direkt gelmek mantıklı değil.
Evet.
Direkt görmeden gelmek mantıklı değil.
Direkt bilmediğin bir yere gitmek zaten mantıklı değil.
Ya atlayıp gelmek, hani Ukrayna'ya gelmek, eğitim görmek istiyorsan ya bir hafta gel, bir on gün gel, bir bak yani tadına.
Evet, bir gör hani neler yapabilirsin. Çünkü hani bir yıl boyunca en az bir yıl burada kalacaksın zaten. O yüzden hani gelip görmenizde, bu neler yapabileceğinizde, kampüsü görmenizde fayda var.
Evet. Bizim geliş hikayemiz bu. Aslında fazla uzun değil.
Ya kısası olarak bu.
Aynen.
Ana mantık bu.
Fazla uzatmadık yani. Evet, mantık bu. Ya burada çıkarmanız gereken ders, bak açık açık da söyleyeyim yani bunu.
Evet.
Harekete geçmeniz lazım. Hani böyle bir şey istiyorsanız evde oturarak ya da düşünerek sadece olmuyor.
Evet. Bekleyerek gerçekleştiremezsiniz.
Yok yani. Böyle bir şey düşünüyorsanız bir hareket yapmanız lazım. Bir adım atmanız lazım ki devamı gelsin. Böyle şeyleri yaparsanız da istediğiniz her şeyi elde edebilirsiniz. Bu da bizden küçük bir, bizim hikayemizden küçük bir not olsun o zaman.
Bizim hikayemiz.
<laughs> Bizim hikayemiz Vol bir Ukrayna Kiev.
O zaman o zaman vlog devam ediyoruz.
Hadi devam edelim. Evet, şu anda da Aşıklar Köprüsü'ne geldik. Hemen şurada görmüş olduğunuz üzere bir heykel yapmışlar buraya. bin dokuz yüz kırk üç yılında bir esir kampında, kampında tanışmışlar Avusturya'da. İki yıl sonra ülkelerine göndermişler. İlk görüşte aşık olmuşlar bu iki kişi birbirlerine. İki yıl sonra da ülkelerine gönderilmişler. Ee, ve sürekli birbirlerini bulmaya çalışmışlar ee, bu aradan geçen zaman boyunca ve altmış yıl sonra, tam altmış yıl sonra bir Ukraynalı program bunları e, iki kişiyi birleştirmişler ve son, sonunda birbirlerini bulmuşlar. altmış yıllık aşkın şerefine böyle bir heykel dikilmiş. Ee, arkamda görmüş olduğunuzda Aşıklar Köprüsü. E, burada bir gelenek olarak e, sonsuza kadar ayrılmamak için buraya gelip e, asma kilit takıyorlar ve dilek diliyorlar ayrılmamak için. E, ama bu asma kilitler çok ağır olduğu için bazen e, Kiev Belediyesi bazen bunları söktürüyormuş. E, yani çoğunluğunu aldırıyormuş, insanlar gelip tekrar takıyormuş. Ya böyle bir döngü var yani burada da.
Evet, şu anda da Aşıklar Köprüsü'nden yürüdük ve yol bizi nereye getirdi? Arkamda görmüş olduğunuz gibi Dinamo Kiev'in antrenman sahasına geldik. Antrenman sahasının yanından yürüye yürüye geçiyoruz. Burada da en son e, Max Korj'tu galiba. Max Korj'un bir konseri oldu. Muazzamdı gerçekten. Ee, inşallah bir daha olur da biz de gidebiliriz. Video çekebiliriz buralarda. Evet, şu anda yolda giderken bir e, elektrikli scooter'la karşılaştık. Türkiye'de olan martıları e, burada da Bolt uygulaması yeni getirdi. Yeni başladı bunlar. E, bunun da bir dakikası üç grivnaymış. E, bir gün isterseniz de tam bir gün, o da altı yüz grivnaymış. Evet, şu anda da Mariinsky Park'ın içindeki en güzel e, binalardan birisine geldik. Arkamda görmüş olduğunuz gibi e, Mariinsky Sarayı var. E, Mariinsky Sarayı'nın e, önemi de e, mesela yurt dışından gelen e, siyasi liderler, başbakanlar, bakanlar gelince e, buranın bakanları, liderleri karşılamayı burada yapıyorlar. Karşılamayı burada yapıyorlar. E, gelen protokollerin e, sunumunu burada yapıyorlar. Yani hoş geldinizini burada yapıyorlar. Burada gösteriyorlar yani.
Evet, sizler için bir vlogun daha sonuna geldik. E, bu vlogda da sizlere e, elimizden geldiğince Kiev'in en güzel parklarından biri olan Mariinski'yi göstermeye çalıştık. Videonun içinde biraz soru cevapladık. E, güzel yerlerini göstermeye çalıştık. Burası gerçekten çok büyük bir park. Ya gerçekten gez gez bitiremezsiniz. E, ya şimdi biz bizim için sonu oldu burası ama eğer Arsenal'le metrosuyla gelirseniz de burası başı oluyor. Hemen beş yüz metre arkamda şu tarafa doğru gittiğinizde Arsenal'le metrosu var ve çabucak buraya ulaşabilirsiniz. Ee, şimdi söylemek istediğim şey e, Goethe'nin bir sözüyle size videoyu kapatacağız. Ee, içinde parklar olan şehirler gördüm ama parkın içinde şehri ilk kez gö- görüyorum demiş Goethe. Ee, bu gerçekten tamamen doğru Kiev için. Ya adım atıyorsunuz kocaman bir park, biraz daha gidiyorsunuz bir park daha, biraz daha gidiyorsunuz bir park daha var. Ya gerçekten e, insanların e, rahatlaması için, o iş stresini atabilmesi için, yürüyebilmesi için e, çok güzel parklar var burada. Eğer Kiev'e geliyorsanız bu parkları da kesinlikle görün ve ilk sıraya da Mariinski'yi yazın. E, bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Saygısız ya. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. En önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. Ve bize destek vermek için aşağıya yorumları yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda...
Dur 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 dur. Son bir yorum gelmiş. Siz bu işi bırakın diyor.
Ne demiş?
Siz bu işi bırakın.
Ha. Peki.